Unutmayın arkadaşlar ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar arkadaşlar ben Ömer arkadaşlar, bugün rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Rahatlatıcı videolar izleyeceğiz ve rahatlamamaya çalışacağız. Evet, doğru duydunuz. Evet, evet arkadaşlar, yani yani arkadaşlar rahatlatıcı videoları izleyeceğiz ama rahatlamamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bence ilginç bir video olacak. Bence de komik bir video olabilir. Arkadaşlar şimdi bir an önce isterseniz videomuza geçelim. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ve şimdi videomuza geçelim. Şimdi videomuza başlayalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu. Şimdi ağır çekim yapmışlar. Ben ona hiç rahatlamadım arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar, buna bakın. Sese bakın ya. Efsane. Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Ben böyle videolara hiç rahatlamıyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar, arabanın altına bir şey koymuş, plastik mi nedir? Üzerinden böyle geçiyor. Arkadaşlar ben öyle şeylere hiç rahatlamıyorum. Çünkü şöyle etrafı falan dağılıyor ya arkadaşlar. Onda çok fazla ben rahatlamıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza devam edelim. Oha. Bak nasıl kesti. Bak bak. O sese bak ya. Efsane değil mi? Abi. Bunda yani rahatlamamak mümkün değil artık. Abi sese bak ya. Efsane. Evet. Abi şuna bak ya. Ama ben şimdi rahatlamamaya çalışmalıyım arkadaşlar. O yüzden şimdi bakalım. Abi slime. Ama bayağı iyi slime arkadaşlar. Şuna bakın. Ben, ben neden rahatlıyorum ki ya? Rahatlamayacağım, rahatlamayacağım. Yani arkadaşlar buna ben rahatlamadım. Söyleyebilirim arkadaşlar. Yani mesela arkadaşlar buna ben hiç rahatlamıyorum. Bu ne? Oha, slime'a bak ya. Abi böyle slime var mı lan? Hayatımda ben ilk defa görüyorum. Oha lan. Oha! Ne yapmışlar lan öyle? Süt mü? Ne? Gazoz. Ne oldu ki öyle? Bu ne lan?
Arkadaşlar yani diğerlerine belki rahatladım ama buna hiç rahatlamadım. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar, bir şey döküyor şöyle. İnsanlar bazıları belki de rahatlıyor arkadaşlar bunu izleyip. Yani arkadaşlar ben buna hiç rahatlamadım. Sadece arkadaşlar üç hakkım olsun arkadaşlar. Eğer her üç hakkımda da yenilirsem, yani rahatlarsam ve on, onda arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Öyle yapalım arkadaşlar. Şimdi zaten bir, bir defa rahatladım arkadaşlar. Yani diğer videoda. Şimdi ise devam edelim. Yani arkadaşlar buna ben hiç rahatlamıyorum. Evet, evet. Çıkarıyor bir şey. Bir dakika ya. Arkadaşlar şöyle yaptım. Biraz sesi kıstım. Daha iyi olsun diye. Yani sesim bilmiyorum gidiyor mu gitmiyor mu. Eğer gitmediyse arkadaşlar daha önceden e, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi buna para var içinde. O ne lan? Slime'ın slime'ın içine mi koymuş lan onu? İğrenç. Arkadaşlar bu gerçekten iğrenç. Hiç rahatlamadım ya. Bu ne? Oha, toz slime mı ne ya, öyle bir ismi var arkadaşlar. Abi şuna bak ya. Bu bak arkadaşlar, bu iyi. Yani bence e, çok fena değil reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne? Sabun mu lan? Aynen. Sabun. Yani arkadaşlar bilemiyorum. Şimdiye kadar e, sadece bir kez e, rahatladım. O ilk videoda. Hadi bakalım bunlar neymiş. Ama bunlar yani döküyor ya. Harcıyor ya bunların hepsini. Ama aslında biraz rahatlatıcı, evet. Bakın. Efsane. Ya tamam bitsin ya, bu ne? Abi bayağı rahatladım ya şimdi. Evet arkadaşlar, diğerinde de maalesef biraz biraz rahatladım arkadaşlar yani. Yani bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, şimdi zaten bir hakkım kaldı ama bu hakkı da yani boşa harcamayacağım arkadaşlar şimdi. Şimdi hiç e, gülmemem gerekiyor arkadaşlar video sonuna kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bu slime'larda tüm rahatlatıcı videolarda var ya. Nasıl koymuşlarsa. Ama yani bu bayağı iyi bak. Sese bak. Yani bence efsane.
Oha, pasta mı lan? Bu ne? Pasta kreması mı yoksa slime mı lan o? Bu ne? Bu kesin bir slime, evet. Şuna bak ya. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Şimdi arkadaşlar tüm slime'ları böyle elleriyle böyle sık, sıkıyorlar falan ya. Arkadaşlar hepsinin de tırnakları bayağı uzun uzunmuş. <laughs> Yani onu fark ettim ben arkadaşlar. Neden böyle koyuyorlar ya? Yani bu arada onlar da e, erkek değil. Zaten görüyorsunuz ha. Abi şu tırnakların uzunluğuna bak ya. Ama arkadaşlar bu sese bak. Sese bakın arkadaşlar. Efsane. Evet. Ama yani bence gayet güzel çıkmış ya, bu ne ya? Öyle bir şey yapmış. Oha! Arkadaşlar. Nasıl yaptı lan onu öyle? Galiba ressam. Evet, bu ne? Suratına bir şey sürdü. Bu ne lan? Yüze bak ya. Bu ne lan? Kendini korkunç bir şey mi sanıyor lan bu? Bu ne lan? Ama gerçekten de korkunç. Surata bak ya. Yani ben bunu gece görsem altına altıma yapardım. Surata bak ya. Oha lan. Abi bu ne? Arkadaşlar gerçekten söyleyeyim arkadaşlar. Bunu siz görürseniz ne yapardınız ya? Ben hemen koşup uzaklaşırdım ya. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi çikolatalar var galiba, evet. Üzerine slime mı koydu lan? Evet. Ne yapıyor lan böyle? Çikolata değil mi lan o? Çikolataları öyle eziyor.
Bu ne lan? Bok gibi bir şey yaptı ya. Ben buna hiç rahatlamadım ya. Çikolatalar görün, bakın ne yaptı ya. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.